Herkese merhaba, Şaziye Senem Başgül ben. Çocuk ve ergen e, ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. E, L G S ve üniversite sınavına yaklaşık e, ortalama bir ay kadar bir zaman kaldı. Ve bu zaman diliminde çocuklar e, girdikleri deneme sınavlarında mevcut performanslarından daha düşük not alıyorlar. Ve bunun en çok sebebi olarak sınava girerken strese girdiklerini görüyoruz ve bu nedenle çok başvurular oluyor. Aslında bizim sınav kaygısı zannettiğimiz durumlar farklı nedenlerden kaynaklanıyor olabilir. Bugün bunlardan çok kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi çocuk sınava girerken strese giriyor ve biz buna sınav kaygısı diyoruz. Ve sınav kaygısı yaşayan çocuğun duygusu kaygı, sınav kaygısı yaşayan bir çocuğun performansı düşük geliyor. Yani öğretmenleri diyor ki bu çocuğun kapasitesi daha iyi ama daha düşük not alıyorlar. Peki bizim bu kaygı dediğimiz şeyin nedenleri ne olabilir? Çünkü kaygı her zaman bizim gerçekten bahsettiğimiz bu sınava girerkenki stres bir kaygı bozukluğu olmayabilir. Bunun birinci nedeni gerçekten çocuk yoğun bir performans kaygısı yaşıyordur. Ne demek bu performans kaygısı? Çocuk e, denenmediği zamanlarda başarılı ama denemeye maruz kaldığında strese giriyor ve başarısı düşük oluyor. Şimdi performans kaygısı için çocuğun bunu, bunu daha önce tecrübe etmiş olması lazım. Yani daha önce düşük not alması lazım ve tekrar sınava girdiğinde yine aynısı olursa diye duygu yaşaması lazım. Bunun birkaç tane sebebi olabilir. Bunlardan en temel şeylerden biri bilgi eksikliğidir. Şimdi bilgi eksikliğim yok diyen birçok çocuğun aslında bilgi eksikliği olduğunu görüyoruz. Bilgi tam oturmadıysa, tekrarlarla tam yerleşmediyse, e, olası diğer e, bilgilerle birleştirilerek bir sonuca ulaşmadıysa, tam yerleşmediyse çocuklarda bilgi eksikliği oluyor ve bilgi eksikliği performans kaygısına şöyle sebep oluyor. Düşünsel anlamda ya yine başarısız olursam, ya yine dikkat hatası yaparsam. Şimdi dikkat hatası dedikleri, dikkat hatası işte çocuğun soruyu, yan, soruyu yanlış okuması, meli malı hataları, işlemi işte üç bulup aşağıya beş geçirmesi, A diye düşünüp B diye işaretlemesi, kaydırması gibi hatalar her çocuğun yapabileceği şeyler. Ama eğer bilgi yeterince oturmadıysa bu bizim dikkat eksikliğiyle karışan bir konumuz oluyor. Dikkat eksikliği demek için bir çocuğun erken yaşlardan itibaren akademik olarak başarısızlığa neden olan bir sürecin içinde olması gerekir. Dikkat eksikliği pat diye sekizinci sınıfta, pat diye on ikinci sınıfta ortaya çıkmaz. Yani bu çocukların öğretmenleri ve ebeveynleri bu çocukların akademik olarak Yaşıtlarından ve beklenenden daha düşük bir başarı seviyesinde olduğunu, dalgın, dağınık, sakar, unutkan, eşyalarını kaybeden, organize olmakta zorlanan, planlama becerisi zor olan çocuklara anlatmaları gerekir. Pat diye bir performans kaygısında sadece bunu geçmiş bilgi olma, geçmiş anamnez olmadan çocuğun dikkat eksikliği var demek zor. Bunu ayırt etmek için bir takım testler yapmak gerekiyor. Performans kaygısı dışında demin de dediğim gibi dikkat eksikliği yine sınav kaygısının bir diğer nedeni oluyor. Bir de gerçekten kaygı bozukluğu olabiliyor. İşte bu gerçek bir kaygı bozukluğu mudur? Gerçek kaygı bozukluğunda çocuğun dikkat eksikliği yoktur. Ee, bilgi eksikliği de yoktur. Ama çocuk sınava gireceği zaman ee, ya ebeveynlerimin, e, ebeveynlerimin istediği notu alamazsam, ya öğretmenlerimin istediği notu alamazsam, ya sınavda şu dereceye giremezsem gibi düşünsel süreçler çocuğun kaygısına sebep olur. Kaygısı da başarısını düşürür. O zaman bizim karşımıza gelen bir çocuk eğer sınav kaygısıyla geldiyse bir, ben bunun bir performans kaygısı mı olup olmadığını anlamam lazım. Performans kaygısının nedeni hem bilgi eksikliği hem dikkat eksikliği olabilir. Dikkat eksikliği olduğunu anlamak için geçmiş anamnezini çok iyi alıp testlerini çok iyi yapmış olmam lazım. Ya da bunların her ikisi yoktur. Sadece bir kaygıdır, kaygı bozukluğudur. Bunu ayırt etmem lazım. Bunları ayırt etmek çok önemlidir. Çünkü bilgi eksikliğinde çocuğa ders takviyesi gerekir. Dikkat eksikliğinde çocuğun dikkati için mutlaka dikkatle ilgili ilaç tedavisi alması gerekir. Kaygı bozukluğuysa çocuğun nedeni, o zaman da sürece terapi e, ile bu düşünsel mekanizmaların değiştirilmesi şeklinde bir yaklaşım gerekir. Kabaca bunu anlatabilirim. Yani bir sınav kaygısı deyip geçmemek, bunun nedeni iyi ayırt etmek çok önemli. Sevgiler.